Beyler şu, şu kill barını yüz yapayım da çıkacağım, ondan sonra maça gireceğim ya.
Ya bıraksana.
Ya Bahadır ağlama ya. Oynasana.
Oğlum adam benim takımda.
Abo. <laughs> Yandık adam.
Ne yapayım?
Sana tavsiyem aim kasman abi.
Deme be abi be.
Hadi sizin için değil. Bak kötü.
Çok kötüymüş abi ya.
Tekte atamıyorsun abi ya. Tam ısınamamışsın.
Misliyorum kanka. İlk, ilk mermiyi misliyorum nedense.
<laughs> Adamın götü gözüküyor benim.
Ne gülüyorsun oğlum?
Come on, come on everybody.
Ağlıyorum şu an.
Come on everybody. Yes together.
Sen sıkacaksın, o kaçacak muhtemelen. Hadi Emre. No scope, no scope Emre.
Bende sıra. Kazandım.
Allah Allah. <laughs> Yandık adam.
Benim Admin Bey yanlış şekilde
Bak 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 bak, görüyor musun?
Aa ölüyorum galiba.
Adama bak, adama bak.
<laughs> Ha, ölmüyorum lan hala. Niye ölmedim?
<laughs>
Lan öldü ama.
Oo.
<laughs>
Yok kanka, multijet'te iş yok ya.